Merhabalar arkadaşlar. Biz yine kızımla bugün Doktor Oetker'in krem tatlısını yapacağız. Kremole yani. Biz daha önce yaptık, denedik, çok beğendik. Sizinle de paylaşmak istedik. Milkshake yapmıştık.
Şimdi süt duyacağız.
O da çok beğenilmişti.
Sonra da vereceğiz.
Anneciğim, arkadaşlarımıza merhabalar diyoruz.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün de meyve buyucu yapacak.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi iki buçuk su bardağı soğuk süt ekleyip daha sonra üzerine kremolemizin harcını dökeceğiz.
Bugün diyor. Evet.
Ve üç dakika e, hızlı bir şekilde blenderda çırpacağız. Daha sonra muz aromalı puding tadında resmen hazır olacak.
O sonra da dava duyacağız.
E, çok seviyoruz Doktor Oetker'i. Bunun çeşitleri de var. Hatta size onları da göstereyim. Evet, şöyle meyve sosu, orman meyvesi çok harika. Onunla ilgili bir tarif vereceğim size. Tam bir yaz tatlısı dondurmaları kıskandıran. Onu da yapacağız. Yine pudingi, çikolata parçalısı var. Şöyle. Ee, çok güzel oluyor. Birlikte yapalım. Başlayalım yapımına. Evet, başlıyoruz. Ne koyuyoruz küçük şef içine?
Onu tutacağız.
Evet.
Sonra bakın.
Kaç bardak süt koyuyoruz küçük şef?
İki üç tane.
İki buçuk bardak değil mi? Soğuk süt koyuyoruz.
Evet, iki üç
Ve son bardağımızı da ekledik. Şimdi harcımızı ekleyelim. Biz ailecek muzu çok seviyoruz. Onun için hep muzlu milkshake, muzlu pudingler, muzlu krem tatlılar enfes oluyor.
Bu
Bu da yine Kido'nun tadına benziyor arkadaşlar.
anne bakayım.
Muzlu Danette'ye de benzer. Evet, harcımızı döktük ve çalıştıralım. Evet, küçük şefle işbirliği içerisinde başlıyoruz. üç dakika boyunca çırpacağız arkadaşlar.
Noş.
Evet, böyle gördüğünüz gibi krem tatlı. Hatta küçük şef tadına baktı. Nasıl olmuş Efli?
Çocuğlar.
Beğendin mi?
Bir yerde.
Hadi arkadaşlarımıza. Evet.
Kırmızı balık geldi. Devele devele çocuğa. Balıkçı aça deli.
Evet, kremolelerimiz hazır. Bir tarifin daha sonuna geldik. Küçük şefle birlikte tariflere devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Denemenizi tavsiye ederiz. Sağlıcakla kalınız.